Önce seni kısa bir tanıyabilir miyiz?
Fadime Bulut. Fadime Bulut.
Evet.
Emine Bulut'un annesi.
Hı hı. Anneciğim, bu kadın cinayetlerine ilişkin ne söylemek istersiniz? Siz de yaşadınız.
Buradan sesleniyorum, başkanım duyuyorsa. Dur diyecek diyorlar da hiç dur demiyorlar. Bir yandan oluyor, bir yandan halen öldürüyorlar, halen öldürüyorlar. Geçen yine boğazından kesmişler, yaralı kurtarmışlar. Keşke benim çocuğum da yaralı olaydı. Ona o eziyeti veriyor da işsiz bir yere tıkıyor. Mahkumların içine tıksana, niye işsiz yerde bölüyor, besliyor onu. Mahkumların içine kalk görürlerse görsünler. Niye öyle diyor?
Sence bu kadınlar niye böyle hunharca öldürülüyor yani?
Niye böyle? Kadınlara hak verdi diyorlar. Ne hak vermedi de sürekli öldürüyorlar, sürekli öldürüyorlar. Yazık, günah değil mi? Onların canını onlar vermedi. Cenab-ı Allah verdi, Cenab-ı Allah alacak. Benim çocuğum 10 sene oldu ayrılalı. 11 yaşında çocuğum. Yanımda doğum yaptı, yanımda büyüttüm ben onu. Dört dayısı hem baba oldu hem dayı oldu onlara.
Tamam.
Benim çocuğum onlara hem anneydi hem ablaydı hem büyüğüydü hem küçüğüydü. Erkek gibiydi benim çocuğum. Niye 10 sene sonra çocuğuma sahip çıktı? Çocuk bilmiyor baba oldu.
Peki bu cinayetlerin durdurulması için yetkililere...
Benim canım yandı başkan, nelerin canı yanmasın. Kurban olduğum Allah, yetkililere sesleniyoruz. Onları saklı yere tıkmasın. Mahkumların altına atsın. Mahkumlar versin cezasını. Niye saklıyorsun bir göz eve tıkıyorsun da mahkumların içine at. Beni dinliyorsan başkanım. Mahkumlar versin cezasını. Niye benim çocuğum öylece kaldı?